Halkın duygularını, değerlerini anlayabilen, halkın içinden birisi olması kavramına daha yakın olması. Bizimle beraber olabilsin. En azından ben burada bir saat kulesinin yanında rahatlıkla görebileyim. Yani mana olarak söylüyorum. Ee, köşkte oturmasın, gezsin biraz.
Nitelik olarak komple bütün Türkiye'deki insanları kapsaması, görüş açısından olsun, davranış olarak kapsamasını istersin. Yani ayrımcılık olmadı zaten Abdullah Gül tarafından, gelecek olan kişi tarafından da olmayacağına inanıyorum yani.
Milletin iradesine saygılı olsun, dindar olsun, Atatürkçü laik olsun isterim tabii ki. Herkesi kucaklayan, bölmeyen, ayrıştırmayan bir cumhurbaşkanı olsun isterim.
Valla gerçekten tam anlamıyla tüm ülkeyi kucaklayabilen, gerçekten milletin değerleriyle örtüşen bir cumhurbaşkanı istiyorum. Ve şu anda zaten gündemde olan bir cumhurbaşkanı.
Güzel bir cumhurbaşkanımız olsun, Atatürk şeyinden, izinden gitsin. Gelecek torunlarımız, nesillerimiz rahat etsin. Böyle bir cumhurbaşkanı istiyoruz. Herkese faydalı olsun. Kendine faydalı olduğu gibi vatandaşa da faydalı olsun. Böyle birini istiyoruz. Her şeyden evvel Allah'tan Allah korkusu olsun.
Adil, ne bileyim dürüst, e, güvenli, e, adam gibi adam bir cumhurbaşkanı olursa eyvallah, seçelim.
Cumhurbaşkanı bir kere adil olmalı. Herkese eşit olmalı. Tüm yetmiş altı milyon deniyor. yetmiş altı milyona da herkese eşit davranacak şekilde söylemleri olması gerekiyor. Siyasi bir kimliği çok ön plana çıkmış olmaması gerekiyor.